Kerem Güney Beyefendi ile birlikteyiz. Kerem Güney, kendini tanıtır mısın?
İsmim Kerem, soyadım Güney. Aslen Erzurumluyum. E, Aydın'da ikametgah adresim. Şu an İzmir'e çalışmaya geldim. Kıymetli Metin Bal hocamıza denk geldim. Çok iyi oldu. Hoş sohbetler yaptık.
Evet, burada e, affedersin, Tınaztepe kampüsümüzün girişinde yer alan metro tünel inşaatında şu an kendisi çalışmakta.
Kıyım... Evet.
İki yıl içinde bitecek olduğu haberini verdi.
Evet.
Bir yıl sonra kampüsümüzün önünde yer alan alan artık düzenli hale gelecek. İki yıl sonra da metroyu kullanmaya başlayacağız.
Hemen hemen eğer herhangi bir aksilik çıkmazsa şirketlerimizde çalışan büyük operatörler ve güvenli iş adamları o yönde bilgilendiriyor. Bakalım hayırlısı.
Evet, teşekkürler bilgi için.
Rica ederim hocam.
Peki senin insanlığa vereceğin mesaj ne? Mesela sen meclis kürsüsüne çıktın ve önünde Türkiye halkı var. Ee, onlara mesajın ne olur?
Yani tamamen sevgiyle yaklaşın. İnsanlara sevgi aşılayın. Şiddet veya herhangi bir kötü düşünceye yaklaşmayın. Herkesin kendi hayatıyla ilgili kararlar olabilir. Bu kararları yargılamayın. Sadece sevgi, saygı ve barış içerisinde olsak aslında ülkenin büyük bir sorunu çözülür diye düşünüyorum hocam.
Evet, e, Kerem Bey, e, kırk metre yerin altında çalışıyorsunuz.
Evet.
Ee, orada ne hissediyorsunuz? İnsan yok orada.
Ya şöyle çalışma arkadaşlarımız tabii ki var ama insan ilk defa kırk metrenin altına indiğinde garip düşüncelere sahip de olabiliyor. Yani yerin bir an üstündesiniz, bir an altındasınız. Yani bu insanı garip düşünceler ve duygular içerisine sokabiliyor. Korkudan çok aslında bir özgüven olabiliyor aslında. Yani özgüvenden kastımız en azından bu işi yapabildiğimizi gösterdiği için bu güven sağlıyor bize.
E, çok teşekkürler. Bizim için çalışıyorsunuz.
Çok sağ olun. Evet, Türk halkı için her şey. Her şey öğrenciler için. Her şey insanlık için aslında. Başka da bir şey için değil yani. İnsanın insana yaptığını kimse yapmaz. Burada da bu düşünceler Metin Bal hocam sayesinde aslında bunları ifade ediyorum ve teşekkür ederim ona.
Evet, Kerem Güney, çok teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim hocam.
Aşktan söz ettin. Aşkla ilgili mesajın ne olur? Sana göre aşk nedir? Yaşadığın tüm aşk olaylarını düşünerek söylüyorum.
Bana göre aşk tamamen sevgi, sadakat. Yani her insanın kendi hayatı vardır. Her insanın kendi düşünceleri vardır. Ama bence bir, bir insan bir insanı sevdiğinde bütün kodlarını, bütün duvarlarını yıkıp onunla beraber olabilir. Yani bu ehline denk gelmek lazım. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkürler mesajın için.
Çok sağ olun hocam.
Aşk her zaman başkadır başkasında.
Evet. Bu aşk sadece bir kişi için değil aslında. Her her şey için aşk yaşayabilir insan. Sohbet için olabilir, herhangi bir kadına olabilir, çalıştığı işi olabilir. Tamamen aşkı saygı çerçevesi içerisinde yaşarsak bence gayet mantıklı ve düzgün bir şekilde yaşarız.
Evet, bravo. Kerem Güney, Platon'un Simpozyon diyaloğunda Hekim Eriksamahos'un düşüncesini bugünden dile getirdi.
Çok sağ olun hocam.
kırk metre yerin altından Tabii biz yerin altı deyince sadece ölüleri düşünürüz.
Evet.
Ama şimdi yaşayanlar için çalışan yeraltı insanları var.
Evet. Buradan tüm madenci çalışan arkadaşlarımıza da buradan öncelikle tebrik ediyorum. Onların aslında yaşam, iş hayatı daha doğrusu daha zor. Bizden daha çok çok zor. Buradan tüm onlara sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Allah onlara güç kuvvet versin.
Madencilere, madencilerin ressamı Van Gogh'un tüm yapıtları armağan olsun diliyorum.
E, inşallah, evet.
Amin.
Amin. <laughs>
Kerem Güney, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Aşkla.
Aşkla.